Bakayım. Geçemiyorum.
Yoksa dediğim gibi hani insanlar bunu
Tek parça halinde
Nasıl çıkarıyoruz onu anlayamadım.
Kardan adam kalıbım nerede?
Aşağıda mı olmuş biraz acaba?
Şimdi şu oldu mu?
Ben bunu oklava gibi bir şey.
Şu elinizdeki, evet elinizdeki delgeçler var ya.
Çok genç kızlarımız da.
Burada var. Hangisini istersen.
Amacımız kentten köye köprü olmak, onlardan bir şeyler öğrenmek, bizde var olan bilgileri onlara aktarmak. Şu anda Yahyalı'da ve Tomarza'daki yatılı bölge okullarında e, spor bursları dağıtımı, kitap, e, kütüphane oluşturulması, bu eğitimleri ve köylerde yapacağımız faaliyetleri desteklemek için de bugün gördüğünüz gibi kaynak geliştirme atölyeleri yapıyoruz. Bu amaçla daha önce e, Çini atölyesi yaptık, e, Dorodango atölyesi yaptık, Ekslibris atölyesi yaptık. Biz daha çok emekli olduktan sonra bu işlere başladık. E, onların o anlamda bu faaliyetleri hem de harçlıklarından ayırarak böyle bir şey yapıyor olmaları çok anlamlı.
Şu anda burada sosyal farkındalık projeleri ve köy okullarına çeşitli etkinlikler ve projeler yürütüyoruz. Üniversitede arkadaşlarla beraber de bugün burada bardak atölyemizi gerçekleştiriyoruz. Bardak atölyemizde burada elde ettiğimiz gelirle birlikte yeniden tekrardan köy okullarına çeşitli projelerde kullanılmasına gerekli kaynakları sağlayacağız.
Hangi projelerde?
Yakın zamanda bir Yankı diye bir projemiz var. Bu Yankı projemizde köy okullarındaki çocuklara İngilizceyi sevdirmek ve onlarla drama faaliyetlerini gerçekleştireceğiz.
Burada çocuklara sosyal sorumluluk projeleri ve toplumsal farkındalık üzerine etkinlikler düzenleniyor. O yüzden buranın bir parçası olmak beni de çok mutlu ediyor.
Gönüllü arkadaşlarımızla beraber bardak atölyesi düzenliyoruz ve buradan e, elde ettiğimiz maddi gelirle de kendi gerçekleştirmek istediğimiz projelere maddi bir kaynak sağlıyoruz. Sanat zaten hani her bireyin aslında hayatında olması gereken bir parça. Yani kendi hayatlarında e, normal sosyal düzende birazcık kendini vakit ayırma konusunda böyle faaliyetlerde bulunma gere- gerek, bulunması gerekiyor. Üniversitedeki arkadaşlara birazcık farkındalık oluşturarak hem kendi atölyeler kapsamında hem kendi hayatlarında bir farkındalık kazanarak buradan elde ettiğimiz gelirle de sosyal sorumluluk projelerini destekliyoruz. Bu şekilde ilerliyor.
Şöyle şu köşesini alalım.